Herkese selamlar. Bugün maaşlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu bölümün mezunları ne kadar para kazanır? Başlangıçta ya da uzman olduğunda daha iyi noktaya geldiğinde ne kadar kazanabilir? Biraz bunları konuşacağız. Bizim buradaki amacımız sizlere net bir rakam vermek değil açıkçası. Yani işte asgari ücret ya da asgari ücretin 1,5 katı gibi bir şey söylemek değil. Çünkü bunlar çok afaki, gerçeklikten uzak söylemler olacaklardır. Bunun yerine siz hangi maaşla başlarsınız ve bu nereye doğru evrilir biraz daha aslında 3 farklı profilden anlatmak istiyoruz sizlere bugün. Bunları geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşıyoruz. Ve ne yalan söyleyeyim, bu bizi motive ediyor daha fazla şey üretme anlamında. Çok kısa bizden bahsedeyim. Career Hub Studio nedir? Sizlere bu şekilde. Career Hub Studio arkadaşlar şu anda halihazırda kariyer yönetimi ile ilgili, kariyer mühendisliği ile ilgili içerikler üreten bir mecradır. Ben de burada bir kariyer mühendisi olarak sizlerin hemen her bölümde işte kariyer yönetimi, gelecek planlaması bu konularda sizlere destek sağlıyorum. Hem eğitim tarafına hem işte seminerlerde hem de bu şekilde içeriklerimizde. Bunlardan sonra tekrar konumuza geri dönelim. Burada arkadaşlar ilk konu başlığımız, yani ilk profil daha doğrusu, kendisini bölüme ait hisseden, sorumluluklarını baştan itibaren yerine getiren arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir nokta var. Bu profildeki arkadaşlar bence hiçbir zaman böyle çok üst seviyede olmayacaklardır. Böyle çok işte iz bırakan insanlar değillerdir. Bu kadar idealist değildir daha doğrusu. Ama bence arkadaşlar bu profildeki insanlar illaki kendilerini iyi bir noktaya getireceklerdir. Ama tabii burada şöyle bir şey var. Bu kendini geliştirme mevzusunu nasıl tanımladığımızla ilgili bir durum. Yani bölümde kendisine ait hissedenden kastettiğim şey şu. Mesela üniversiteye başladınız. Hazırlık 1, 2. Burada sürekli olarak bazı must dediğimiz yapılması gerekenleri yapmanız gerekiyor. İşte mesela İngilizce bunlardan bir tanesi. Bunu yapmayan birisine göre yapan bir kişinin artısı çok daha fazla olacak elbette. Bunun haricinde mesela nedir? Şu anda gereken şeylerden bir tanesi yurt dışında iş imkanı. O zaman ne yapacak mesela burada kendisine ait hisseden kişi? Oturacak LinkedIn'den ya da mesela Xing'den. Xing şu anda Almanya'nın bizdeki kariyer neti gibi bir şey diyeyim. Bunun haricinde yine diğer ülkelerdeki de bu tarz kariyer mecralarını incelemek zorunda. Bunu yapan birisi kendi bölümündeki bilgi birikiminden bağımsız olarak o noktaya geliyor. Ha, siz kalkıp dediğim gibi yani yurt dışındaki bir işe girdiğinizde ya da Türkiye'den yurt dışına iş yaptığınızda o kadar büyük bir iş yapmıyorsunuz belki. Hani bir numara olmuyorsunuz ama sonuçta sizi geçindiren şu anki Türkiye koşullarında iyi bir noktaya gelebiliyorsunuz. Bunu somutlaştıralım, bir paraya dökelim. Mesela şu anda arkadaşlar yani Türkiye'den çalışıp yurt dışına iş yapan insanların ortalama kazancı minimum seviyede 20 binlerden başlıyor. O da şu an 1000 dolar açıkçası bir şekilde zaten nerede freelance olursanız olun 1000 dolar kazanıyorsunuz yurt dışına iş yapıyorsanız. Tabii buradaki sıkıntı ne? Burada başlangıç aşaması sıkıntılı.
İster mesela yurt dışına iş arayın, ister Türkiye'den yurt dışına iş yapmaya çalışın, ister başka şeyleri kovalayın, bu tarz böyle toplumdaki herkese yaygın olmayan şeyler. Hepsinin arkadaşlar bekleyiş süreniz uzun sürecektir. Ya ben şunu biliyorum mesela, yurt dışına iş arayan insanların ortalama bekleme süresi 1,5-2 yıl. 1,5 yıl boyunca, 2 yıl boyunca insanlar her gün LinkedIn'de ilanı paylaşıyorlar, başvuru yapıyorlar vesaire. Şimdi bu büyük bir sabır, büyük bir dirayet ve inat. Öte yandan kendini geliştirme konusu. Yani siz herhangi bir konuda bakın, yani sadece bu bölüm değil, okuduğunuz bölüm değil, ya da okuyacağınız bölüm değil, tercih yapacaksanız halihazırda. Herhangi bir konuda zaten her gün 2 saatinizi, 3 saatinizi 1,5 yıl boyunca bir şey verirseniz o konuda zaten başarılı olursunuz, başarıya ulaşırsınız. Başarının ne olduğu önemli değil, ne yapmak istediğiniz önemli değil. O hedefe illaki ulaşırsınız zaten. Dolayısıyla burada size düşen görev birincisi bu bölümle ilgili sabırlı olmak, yapmanız gerekeni yapmak ve günün sonunda bu süreci sürekli olarak daha iyi hale getirmek. Sertifika ise sertifika, işte network ise network. Bunların hepsini yaptığınızda göreceksiniz karşınıza çok güzel bir imkan oluşacak. Ama işte burada şuna kaçınmak gerekiyor. Yani herkesin yaptığını yapmayın. Herkes ne yapıyor? Memurluk. Memurluk. Bundan uzak durun mesela. Ha, demesi kolay, yapması zor. Diyeceksiniz ki hocam hani benim bölümümde bu çok mümkün değil. Hani benim bölümümde çıkış oraya gidiyor ya da benim aile yaşantımda orası biraz mecburi bir konfor alanı. Anlıyorum, saygı duyuyorum. Sonuçta sizin yaşantınızı bilemem. Ama arkadaşlar şu anda bu konformist alanlarda yer almak giderek önemini kaybediyor. Yani şu anda memurluk ya da işte özel sektörde normal işte vasat işler, vasat altı işler. Bunlar arkadaşlar şu anda yine en azından karın doyuruyor diyebiliriz belki. Ama bundan 5-10 sene sonra artık neredeyse bir hiç konumuna gelecek. Ve sizler şu anda önümüzdeki 40 yılın planını yapmak zorundasınız. Dolayısıyla özel sektörde alacağınız parayı size söyleyeyim. Şu anda asgari ücret maksimum %25, %30 fazlası olur. Herhangi bir bölümde bu arada bu. Yani sadece bu bölümde değil. Vasat bir işte yeni mezun olarak alacağınız para maksimum bu olur. Ha diyeceksiniz ki ben işte bölümümde fark yaratırım vesaire. Belli bir yüzde vardır. Tamam mı? %5, %10. Onlar hakikaten kazanırlar. Yani şu anki parayla 40-50 bin belki iyi para diyebileceğimiz paralarda. Ama %80, %90 yine daha düşük paralarla mücadele eder. Onların çıkacağı nokta en fazla 15-20 bindir. Dolayısıyla sizlerin yapması gereken şey arkadaşlar bu noktada 50-60 bin lirayı zorlamak için yapmanız gereken şey bu bölümde mutlaka LinkedIn'e iş ilanlarına bakmak, yurt dışındaki muadilinize bakmak. Ha bu sadece şey değil. Yani benim bölümümün mezunlarının yapacağı işler olarak bakmayın bu olaya.
Evet, sizin bölümünüzün mezunlarının yapacağı belki belli bir iş skalası var ama bunun haricinde de o ilanlar esnasında da göreceksiniz. Mesela bakacaksınız başka bir iş ilanı var. İlan tipi olarak ama diyeceksiniz mesela ben bunu da yapabilirim. Oraya da başvurayım. Bu tarz böyle yeni bakış açıları kazandıkça arkadaşlar bu getiri fazlalaşacaktır. Dediğim gibi burada bir sürü alternatif var. Birincisi direkt gidebilirsiniz yurt dışına ve aylık ortalama 2-3 bin dolar, 2-3 bin euro bölgeye göre değişir bu rakam tabii ki. Para kazanırsınız başlangıçta. Bunun haricinde yine Türkiye'de de ben çok rahat bir şekilde 25-30 bin lira bulabileceğinizi düşünüyorum bu rakamlarla, bu çalışmalarla. Ama yine aynı noktaya geliyoruz. Benim buradaki amacım size hayal satmak değil. Sizlere bu bölümü allayıp pullamak, böyle Türkiye'nin en güzel bölümü gibi lanse etmek değil. Eğer siz ortalama bir öğrenci olarak mezun olursanız maalesef asgari başlarsınız. Bu bir gerçek. Bunu söyleyeyim. Ama diğer taraftan okulun başından itibaren kendisini geliştirmeye çalışan bir öğrenci için bence arkadaşlar 30-40 binler hiç de böyle zor rakamlar değil. Ama işte buradaki ayar önemli. İkinci nokta arkadaşlar, ikinci profil, kendisini bölüme ait hissedip bunu kreatif işlerle birleştirenler ki bu benim de biraz içinde bulunduğum ve esasında fark yaratan insanların olmasını istediğim nokta burası. Burada şunu kastediyorum. Birincisinde amacımız sadece bölümümüzle ilgili bir iş yapmaktı. Burada ise amacımız sadece bölümle ilgili iş yapmak değil, bölümle entegre, hatta belki bazen bölümümüzle hiç alakası olmayan işler yapmak. Bunun getirisi çok daha yüksek birinciye göre ama sıkıntısı şu ki bunun bekleme süresi daha da fazla. Yani mezun olduktan sonra 2 yıl, 3 yıl para kazanmamayı göze alıyorsanız bu kategori size göre. O 3 yılın sonunda bence 60-70 bin liradan başlamak mümkün. Kendi işinizle, freelancınızla ya da ne bileyim danışmanlıkla buralardan para kazanmak çok mümkün. Ama diyorsunuz ki yok abi ben öyle bir şeyim yok. Yani benim öyle bir lüksüm yok. Böyle bir alanım yok. Konfor alanım yok. Ben işte bu noktaya gelemem diyorsanız ayrı bir nokta. Ayrı bir sonuç, onu tabii ki bilemem. Ama buraya gelen arkadaşların çoğu er ya da geç kendi hayaline ulaşıyor. Nedir bu hayal? Yani şu anki parayla 60-70 bin liraya ulaşabiliyor 3 yıl sonra. Yani aşağı yukarı 27-28 yaşlarından sonra. Ve bunların çoğu arkadaşlar sermayesiz ya da çok az sermayeyle oluyor. Nasıl yani? Mesela bir sosyal medya kanalı açıyor kendisine Instagram'da ya da YouTube'da. Birkaç içerik paylaşıyor bölümüyle ilgili. Güzel içerikler, böyle gerçekten ilham verici içerikler. Güzel bir tasarımla besliyor bunu. Sonra bunu promote ediyor. Reklam çıkıyor buna Instagram'da, YouTube'da vesaire. Kendi kitlesini elde ediyor ve onlara eğitim, seminer, ürün, servis neyse bunun adı fark etmiyor. Çok değişiyor. Bunları satıyor.
Ama tabii işte püf nokta şurası ki bunu yabancıya yapıyor. Yani Türkiye'de herhangi bir konuda bu işleri yaparak para kazanmak zor. Yani mümkün olan alanlar da var B2B tarafında. Yani şirketlere satarsınız belki ama son kullanıcıya ürün, hizmet, servis satarak 60-70 bin kazanmak çok kolay değil Türkiye'de. Ama yurt dışına sattığınızda çok daha mümkün tabii ki. Dolayısıyla arkadaşlar hep o yurt dışı ayağı olmak zorunda burada. Bizim hedefimiz her işte, her meslekte şu. Ben nasıl Türkiye'den iş yapıp bunu dünyaya satabilirim? Aklımı kullanarak, işte yazılımı kullanarak, yazım becerilerini kullanarak, bir şeyler yazarak, çizerek, ne olduğuna bağımsız olarak bunu söylüyorum. Tamam, benim belki bölümüm direkt buna entegre değil ama ben zaten bunu yapacak olan kişiyim. Yani yeni ekonomide, yeni kariyer ekonomisinde önemli olan şey zaten bu. Benim okulda öğrendiklerimi adapte edebilmem. Belki sizin çevrenizde bu işi yapan insan yok. Ama zaten bu biraz esasında şu anki eğitim düzeninin bir sıkıntısı. Bunu yapan insanlar 60-70 bin lirayla kazanıyorlar. Ha, şunu da kabul ediyorum. Yani Twitter'a baktığınızda ya da işte YouTube'a baktığınızda insanlar işte işsizler, insanlar fark yaratan işler bulamıyorlar ve bu noktada pek çok insan umutsuz, bunu kabul ediyorum. Bu umutsuzluğun bir parçasını anlıyorum ve katılıyorum da. Ama arkadaşlar öte yandan şu dünya düzeninde bir kişinin 60-70 bin lira para alması dünya ekonomisinde hiçbir şey. Belki bizim gözümüzde çok büyük bir para. Diyeceksiniz ki ya hani ben yeni mezunum, bana niye bu parayı versinler? Zaten maaş olarak vermiyorlar sana. Sen kendin kazanıyorsun freelance bir şekilde. Ha, diğer taraf da var bakın. Bunu yanlış şey yapmıyorum. Yani göz ardı etmiyorum. Bölümü bitirmiş, bir işe giren insanlar asgari ücretle çalışıyorlar hala mesela. Bu da var. Ama benim size yansıtmak istediğim nokta orası değil. Çünkü onu zaten görüyorsunuz çevrenizden. Yazın okuduğunuz bölümü ve para, maaş yazın. Zaten Twitter'da insanlar yazıyorlardır bu tarz şekillerde oradaki paranın olmadığını. Ama ben size biraz daha işin optimist tarafını, o iyimser tarafını göstermek istiyorum. Ve sizleri biraz buraya motive etmek istiyorum. Burada önemli olan konu siz kendinizi bu bölüme ait hissediyor musunuz? Önemli olan nokta bu aslında. Üçüncü kategori ise arkadaşlar aslında biraz daha bu negatif bakan insanların olduğu nokta. Kendisini keşfedememiş, arayış içerisinde olanlar. Mezun olmuş 23-24 yaşında ya da 25 yaşında. Soruyorsun mesela, diyorsun ki senin en iyi olduğun konu ne? Yok öyle bir konu. Niye? Çünkü üniversite işte derslerim iyi değildi ya da işte pandemide okullar kapalıydı falan filan. Yani bu profildeki arkadaşların da alacağı para asgari ücret ya da onun %25, %30 fazlası.
Seçim sizin arkadaşlar. Yani ben buradaki dediğim gibi derdim bir şeyleri çok daha iyi ya da çok daha kötü göstermek değil. Ha bu arada şunu da anlayabiliyorum. Bu kategoride olup yani nerede en iyi olduğunu bilmeyen ya da bunun için bir şey yapmamış arkadaşlara eleştiremem çok fazla. Çünkü zaten bulunduğumuz toplum, bulunduğumuz aile, çevre bize bunları yansıtıyor. Bunları bize aslında ekliyor, ilave yapıyor. Ama siz diyorsanız ki yok abi ben bu profilde olmayacağım, benim çevremdeki insanlar bunlar olmayacak diyorsanız, siz biraz daha 1 ve 2'ye kanalize olursanız size 50-60 binlerin çok da zor olmadığını, mümkün olduğunu söylemeliyim. Ha ne var? Bunun zor tarafı sabır gerektiriyor. Birkaç yılı gözden çıkarmak gerekiyor. Ve burada yine bir diğer nokta, fark yaratacağınız alanın yurt dışında globalde bir karşılığının olması gerekiyor. Bunun için bence gerekirse okulu bir yıl dondurun. Hazırlık yapın kendinize İngilizce hazırlık anlamında. Bütün yabancı dil uygulamaları indirin. Mesela reklam olmasın, bir tanesini söyleyeyim. Hello Talk diye bir şey var, tamam mı? Yani şu anda diyorsun ki kardeşim Cambly pahalı ya da işte ne bileyim diğer uygulamalar pahalı bu tarz. Ben işte bedava bir şey olsun bana. Abi al mesela bu tarz uygulamayı, Hello Talk tarzı ya da işte başka uygulamalar. Bir sürü şey var zaten şu anda alternatif. Oraya gir mesela, oradaki insanlarla yazış, yabancılarla konuş, kendini geliştir. Zaten onların çoğu zaten dil öğrenmeye gelen insanlar. Onlar seninle isteyeceklerdir konuşma yapmayı. Bir yılın onu harca mesela ve sonrasında bunu ilave et. Çünkü tek başına okulda öğrendiğin bilgi, üniversiteden bağımsız söylüyorum bunu. A üniversite, B üniversite değil. Sana hiçbir şey katmayacak. Maalesef İngilizceye kafa yormadan, ben nerede fark yaratımı kafa yormadan, benim bölümümle ilgili Portekiz'de, Japonya'da, İsveç'te ne konuşuluyor buna kafa yormadan mezun olduğunda maalesef buraya dahil olacaksın. Bunu şimdiden söyleyeyim, bir geleceğin spoiler olsun. Ama yine aynı noktaya geliyoruz. Bu bölümü değil de bir başka bölümü okuduğunda yine aynı şey olacak. O yüzden hani şey biraz klişedir ama doğrudur öte yandan da. Sevdiğin işi yap konusu. Sevdiğin işi yap, sevdiğin bölümü oku, bu yüzden önemli. Ya sana anne baban şey diyebilir. Annen, baban, ailen, ya bu bölüm okunur mu? Ya da rehber öğretmenin der ki ya o bölümün işte derecesi düştü, sıralaması düştü, sen bu bölümü oku. Boş ver onları. Ya açık söyleyeyim, boş ver. Yani gerekirse beni de boş ver. Yeter ki kendine ait hissettiğin, gece gündüz çalışma yapabileceğin, hayatını entegre edeceğin o konuyu bul. Çünkü artık bir işe, herhangi bir işe iş olarak bakmak çok gerçekçi değil. Herhangi bir işe mesai saatlerinden ibaret görmek artık sizi geride bırakacaktır. Çünkü onu zaten yapay zeka da yapıyor ya da yapmaya başlıyor yavaş yavaş. Benim anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizlere iyi bir sunum yapabilmişimdir bu konuda. Evet, farkındayım. Net bir rakam vermedim. Böyle çok fazla rakamlara böldük olayı. İşte asgari ücret dedik, 2 katı dedik, 30 bin dedik, 50 bin dedik. Farkındayım, olay biraz dağıldı. Ama buradaki amacım size neyin ne olduğunu ve ne kazanabileceğinizi bütün yaklaşımlarıyla anlatmak oldu ve bunların haricinde eğer yine böyle soru işaretleri varsa, ya hocam iyi güzel de hani burayı eksik gördük ya da işte burada yanlışım vardı dediğiniz kısımlar varsa mutlaka yazın. Çünkü olabilir. Yani ben de bir şeyleri es geçmiş, bir şeyleri yanlış görmüş olabilirim, yanlış yorumlamış olabilirim. Bunları da sizinle istişare yaparak, bir şekilde konuşarak ben de geliştirmiş olurum. Bunun haricinde beğendiğiniz kısımlar varsa, yani şurası iyiydi, bu bana ilham verdi diyebileceğiniz, onlara da yazın. Bu şekilde biz de onları daha iyi yansıttığımızı görmüş olalım. Bunların haricinde arkadaşlar son olarak tekrar videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.